Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulullah. Genç bir kardeşimizin heyecanlı bir sorusu var. Ben peygamberim için aleyhissalatü vesselam ne yapabilirim bu asırda? Cevabında deriz ki her şeyden evvel yüzde yüz kalitesinde ona iman et. Sünnetini ve siretini öğren. Sünnetinden günlük hayatına aktarmak için projeler yap ve asla hiç kimseyle onun sünnetini tartışma. Tartışmak için değil, özümseyip yaşamak için öğren sünnetini. Böylece peygamberin için çok şey yapmış olursun. Allah'ın izniyle o da senin için kıyamet günü bir şey yapar ve seni şefaatine eren kulların arasında görür. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.